Matrakçı Nasuh Enderun'da yetişmiş, Bosna kökenli, 84 yıl yaşamış, tarihe iz bırakmış, bugün bile yapmış olduğu bütün çalışmalar, incelemeler neticesinde hala araştırılmaya değer konulara haiz kitapları vardır. Bir tek sanatçı değildir, şairdir, hattattır, matematikçidir, silahşördür ve bu meziyetlerini o kadar güzel hayatın içine yerleştirmiş, o kadar güzel gelecek nesillere aktarmıştır ki Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1529 yılında da Matrakçı Nasuh'un bir üstad, bir reis olduğuna dair ferman yayınlanmıştır. Topkapı Sarayı'nda kurulan atölyeler, meziyetli insanlara ve sanatkarlara verilen değerlerle birlikte Osmanlı döneminde birçok sanatçı saray tarafından desteklenmiş ve taltif edilmiştir. Matrakçı Nasuh da 16. yüzyılda damgasını vurmuş, Osmanlı sanatında yüzlerce yıldır bugüne kadar işlemiş, projenin adından da anlaşılacağı gibi bir Osmanlı yıldızıdır. Adana bölgesini işlediğimizde Adana'yı keçe sanatı üzerine uyarladık. Keçenin üstünde ayrıyeten bir Adana oyası kullanıldı. Adanalı kadınların çalıştığı. Böylelikle Anadolu kültüründeki keçeyi modern bir sanat olarak minyatüre aktarıp minyatürü keçeleştirdik. Bu çok önemli bir nokta oldu Anadolu sanatımız noktasında. %84.3 oranında isabetli olarak çizilmiş olan bir İstanbul minyatürü vardır. Bunu da dijital animasyona geçirdik. Yapay zeka kullanıldı burada ekipler tarafından. Ve son olarak da burada çok değerli hocalarımızın Matrakçı Nasuh ve Matrakçı Nasuh'un hayatı ve eserleri üzerine yapılmış olan detaylı bir belgesel yer almakta. Matrakçı Nasuh'un özellikle Kanuni Sultan Süleyman'la birlikte gerçekleştirmiş olduğu İran Seferi Irakeyn, Batı Seferi Süleymanname'de resmetmiş olduğu şehir resimleri, menzil resimleri ve burada kullanmış olduğu çizimlerdeki anlatımlar topografik harita resminin ilkleridir. Biruni'nin 7 iklim teorisi üzerinden hareket etmiş, Anadolu'yu 7 bölgeye bölmüş ve bu 7 bölgeye Tek tek işleyerek bize bugün kullanabileceğimiz bilgilere dahil olmak üzere aktarmıştır. Minyatürün bana göre çağdaşlaşma sürecini açılan bir kapıdır. Biz her zaman için sadık kalmalıyız. Siz oraya yapmış olduğunuz bir esere kendinizden bir yorum katabilirsiniz. Ama tutup da bir klasik sanatın yanında oraya çok çağdaş bir şey oturtmak olmaz. Her zaman için öze ve bütüne sadık kalarak yapabileceğinizi yapmanız lazım. İşte esas sanatçı orada o zaman. Esas sanat orada. Onu o şekilde göstermek lazım.